Yıllık intikam ateşi feci bir şekilde söndü. Halil İbrahim Karasu namını Karadeniz'in tümüne yaydı. 7 düvele nam salan Eşkıya Kurdoğlu geliyor. Kurdoğlu'nun gelişiyle Leto davasında Halil İbrahim'e yardımcı geliyor. Ekranları sallayacak yeni oyuncu transferi için görüşmeler devam ediyor. Biz bu videoda Kurdoğlu'ndan tutun da Cevat'ın ölümünden sonra işlerin ne yönde ilerleyeceğine, işlerden tutun da Halil İbrahim'in Zeynep'i düğünden kaçırma meselesine kadar her şeyi detaylıca konuşacağız. Bu analiz videomuz uzun ve detaylı olacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Biliyorsunuz analiz videolarımızda dizinin yeni bölümlerine dair bilgi ve tahminlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Hudutsuz Sevda analiz videolarımızın devamı adına kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya en az 2000 beğeni bekliyorum. Atarsanız çok daha sürpriz haberlerle karşınızda olacağım.
Benden selam olsun Bolu Bey'ime.
Zeynep'in düğünden kaçırılma olayına geleceğim. Öncelikle Cevat meselesinden başlayalım. Halil İbrahim babasının intikamını 20 yıl sonra olsa bile aldı. İntikam ateşi ilk Leto'larla başladı. Cevat'la devam etti. Cevat'ın ölüm sahnesi ibretlikti. Halil İbrahim onu yaksaydı belki Leto'ların şerefi daha az iki paralık olurdu. Cevat'ı boğup meydana asmaları Kurdoğlu efsanesi kadar Halil İbrahim efsanesini de Karadeniz'e düşürdü. Hele bu bölüm Zeynep'i kaçırmasıyla efsane daha da konuşulacaktır. Birazdan Kurdoğlu'nun Ozan Akbaba olup olmayacağı hakkında konuşacağız. Videoyu izlemede kalın. İntikam sahnesi gerçekten efsaneydi. Halil İbrahim'in performansı da çok iyiydi. Şimdiye kadar oyunculuğunu tam beğenmiyordum ama bu bölüm hakkını verdi. Bölümün tümünde de gereken her şeyi yaptı. Oyunculuk olarak hakkını verdi. Deniz Can Aktaş'ı tebrik ediyorum. Bundan sonrasında da kaliteli bir şekilde dizide rol alacağını ve fazlasıyla hakkını vereceğini düşünüyorum. Evet, Cevat öldü. Şimdi de sıra Levent Hıyar'ında. Gerçekten dizide onu gördüğümüz her sahnede ona küfredesimiz geliyor. Levent'in bu bölüm gözünün önünde karısı kaçırılınca Levent'in gözü dönecektir. Her ne kadar orada far görmüş tavşan gibi kalsa da, Azrail'i görmüş gibi saklanıp paçaları tutuşsa da Halil İbrahim'in oradan ayrıldıktan sonra yine Levent aynı Levent olacaktır. İlerleyen bölümlerde Kurdoğlu'nun da gelmesiyle Leo'nun da gözünün dönmesiyle Halil İbrahim onu bir yerde sıkıştırıp infaz edecektir. Dizide çok fazla karakter var ve gördüğünüz gibi her bölüm neredeyse ölüm oluyor. Çok çok büyük olaylar ve kayıplar yaşanıyor. Zaten dizide o kadar karakter var ki giren ve çıkanların haddi hesabı olmayacak. İlerleyen bölümlerde işler çok daha sarpa saracak ve heyecan had safhada olacak.
Şimdi Zeynep kaçırıldı ama ortada yaptıkları bir plan da vardı aslında. Halil İbrahim Zeynep'i zorla kaçırıyormuş gibi bir hava yarattılar. Halil İbrahim gel diyordu, Zeynep gelmem diyordu. Bunu neden yaptılar diye soranlar için cevabını verelim. Zeynep'in ailesiyle arası bozulmasın diye yaptılar. Yani eğer ileride olur da Zeynep'in geri dönmesi gerekir filan, o bakıma da ailesiyle arası bozulmasın ya da ne bileyim Halil İbrahim yakalanmak üzere filan olur. O an Zeynep'i rehin olarak kullanır derken bir daha kurtulur gibisinden olaylara şahit olabiliriz. Yani anlayacağınız plan içinde plan yapıldı. Zeynep'in kendini kaçırtması da sadece Leto'ları daha rezil bir hale getirmek için değildi. Halil İbrahim'le de yakınlaşmak için bunu yaptı. Zaten Halil İbrahim de boş biri değil. Olayı hemen anladı ve Zeynep'e sorular sordu bu bölüm. Halil İbrahim'in şu an aşk meşk işlerini düşünecek hali yok. Ama haliyle arada bir Zeynep Leto'nun yakınlaşma sahnesi olacaktır. En erken sezon ortasına kadar aralarında herhangi bir şey olmayacak. Ha ondan sonra ne olur izleyip göreceğiz. Evet, geldik Kurdoğlu'na. Şimdi bir iki bölümdür Kurdoğlu'nun Ozan Akbaba olacağına dair haberler çıkıyordu. Bu haberlerin kesinliğini konuşalım. Videonun ilerleyen kısmında da dizinin ne kadar izlendiğini, yani reyting sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Videoyu izlemede kalın. Evet, geldik Kurdoğlu'na. Kurdoğlu Karadeniz'de namının yayıldığını ve zamanında intikam davası için onlarca adamı öldürdüğünü ikinci bölümde söylediler. Kaç bölümdür Kurdoğlu kim diye soran izleyiciye herhangi bir cevap vermiyordum. Çünkü açık söyleyeyim, ben Kurdoğlu'nun geleceğini sanmıyordum. Videoda bahsetmemem de ondan dolayıydı. Ama Kurdoğlu'nun geleceği belli oldu. Çünkü bu bölüm Oğuz da Halil İbrahim'le konuşurken Kurdoğlu meselesini açtı ve biz o sahnede ilk bölümde Osman'ın Halil İbrahim'e anlattığı Kurdoğlu efsanesinin aslında kaç bölümdür Halil İbrahim'le görüştüğünü öğrendik. Yani Halil İbrahim arkadaşlarıyla birlikte düşmanlarla çatışırken bir yandan da Kurdoğlu'yla görüşüyormuş. Tabi bize göstermiyorlar. Nedeni ise Kurdoğlu'nu güzel bir vakit ortaya çıkarıp efsaneyi gösterirken izleyiciyi ekrana kilitlemektir. Bu amaca da ulaşacaklar gibi görünüyor. Çünkü gerçekten de Kurdoğlu efsanesinin çok konuşulacağını düşünüyorum. Şu anlık Halil İbrahim'i çok güçlü ve zeki gösterip zamanla Kurdoğlu'nu da ortaya çıkartıp combo yapacaklar. Peki bu Kurdoğlu Ozan Akbaba mı olacak? Şu anlık evet diyemem ama neden olmasın diyorum. Valla bence ilerleyen bölümlerde olur mu olur. Eğer ki dizi çok izlenirse Ozan Akbaba'yı da diziye Kurdoğlu olarak dahil edebilirler. Kurdoğlu zaten Halil İbrahim'den yaşça büyük biri olacak. Yaptığı icraatlerden de anlaşılan hem yaşı büyük hem de gücü yerinde biri olacak. Yani anlayacağınız 40'lı yaşlarda biri olacak. Ozan Akbaba da bu tarife uyuyor. Umarım Ozan Akbaba gelir ama izleyiciye ümit vermek de istemiyorum. Haberin kesinliği yoktur. Altını çizerek söylüyorum. Ozan Akbaba'nın geleceğine dair herhangi bir bilgi de elimizde yok. Ama bizimkisi bir istektir. Umarım gelir. Gelirse var ya dizi uçar, yer yerinden oynar.
Umarım bu isteğimiz gerçekleşir. Sizin de eğer bu yönde isteğiniz varsa videoya bir beğeni bırakarak isteğinizi belirtebilirsiniz. Yorumlara da yazarsanız çok çok daha iyi olur. Belki sesimizi de bu sayede duymuş olurlar. Evet, geldik bölüm değerlendirmesine. Az sonra reyting sonuçlarını da sizlerle paylaşacağım. Videoyu izlemede kalın. Dizinin bu bölümü hikaye bakımından çok çok önemli bir yere sahipti. Halil İbrahim'in Cevat'ın hain planını anlayıp 20 yıllık intikamını alması filan çok iyiydi ve izleyiciye de çok fazla tat vermiştir diye düşünüyorum. Bölüm olarak çok hızlı geçiyordu. Sahne geçişlerinde herhangi bir boş bir görüntü, ne bileyim boşa yürüme sahneleri veya saçma sapan hiçbir saniye olmadı. Dizi takır takır anlatılmak isteneni, gösterilmek isteneni gösteriyordu. Hızlı hızlı geçilmesi de bence izleyicinin ekranda heyecanlı bir şekilde kalmasını sağladığından bölümün çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Hem hızlı geçildi hem de anlatılmak istenen konular güzel bir şekilde anlatıldığı için bölüme 5 yıldız verdim. Niye 5 yıldız verdim diye sorarsanız da ben de size bir şey sorayım. Cevat'ı bu bölüm öldürmeyip daha da uzatabilirlerdi. Niye yapmadılar? Çünkü daha gösterecekleri çok hikaye olacak. Yani dizi ekibi bu izleyiciyi sıkmayacak. Her bölüm yeni aksiyonlarla gelecek. Onu bildiğimden dolayı 5 yıldızı gönül rahatlığıyla verdim. Siz de yorumlarda bu konu hakkında tartışabilirsiniz. Yani yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Evet, geldik reyting sonuçlarına. Ekranda da gördüğünüz gibi dizi totalde 4.68 reyting alarak tüm kişilerde ikinci oldu. Aslına bakarsanız Perşembe akşamı yayınlanan dizilerden en çok izleneni oldu. Dizi ekibini tebrik ediyorum. Bu tür aksiyonlu bölümler gelmeye devam ettiği sürece dizinin reytingleri bu hafta olduğu gibi her hafta artışa geçecektir. Dün maç olmasına rağmen bu izlenmeye ulaşması başarıdır. Tebrik ediyoruz. Evet, her cuma bu saatlerde dizinin yeni analiz videolarının geleceğinin sözünü vermiştik. En kaliteli şekilde bu verilen sözü yerine getirmeye çalışıyorum. Süleyman Yıldız kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bu yolda bana destek olabilirsiniz. Dizi var olduğu sürece burada olmaya çalışacağız. Bizi yalnız bırakmayın. Abone olarak biz de olun. Evet, bu video yine detaylı oldu. Her konu hakkında yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yeni videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.